İlk önce montumuzu çıkaralım. Gel bakalım buradan. <laughs> Bunu ver. Uf, gel bakalım buraya. Gel bakalım buraya. Oo, benim güzelim. Oh, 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 nasıl özledim ben kuzum. Oh. Kızdı mı bana? Hı? Kızma. Ben senin bu küçük ağzın birazcık gülsün diye bütün bunları yapıyorum. Sen biliyor musun? Hı? Çok seviyorum seni. Bunu hiç unutma. Tamam mı? Bakalım. Bak bakalım. Bakayım bana. Bak bakayım bana. Sensizken benim buram nasıl sızladı sen onu biliyor musun? O kadar şiir okuyorum. Onlar bile buharlaştı gitti arkandan. Ağzım dilim lal oldu. Konuşamadım, anlatamadım kimseye derdimi. Gitme bir daha. Hı? Oh. Ne yapalım istersin? Hı? Şiir okuyayım sana. Çizgi film izleyelim. Beraber. Adam olmaz. Aa bak, resim yapmıştın. Resmi tamamlayalım beraber. İster misin? Getireyim boyalarını. Oh, bekle, bekle boyalarını getiriyorum. Bekle benim canımın içi. Bekle.
Bir dünyaya düştüm, düştüm ey dost. Gördüm tek olmanın bir anlamı yok.
Anladım nefsimin hiçbir sonu yok. Kabul ettim beni benden cayınca. Anladım ki nefsin bende yeri yok. Kabul ettim beni benden cayınca.